Bir çalışanın belirli bir süre aynı iş yerinde çalıştıktan sonra iş sözleşmesinin belirli nedenlerle sona ermesi durumunda işveren tarafından ödenen tazminattır. Türkiye'de kıdem tazminatı en az bir yıl çalışan işçilere her yıl için 30 günlük brüt ücret tutarında ödenir. İşveren tarafından haksız yere işten çıkarılma, askerlik, evlilik, emeklilik gibi nedenlerle işten ayrılma, İşçinin haklı nedenle iş sözleşmesini feshetmesi. Kıdem tazminatı hesaplanırken brüt maaş, yol, yemek gibi yan haklar da dikkate alınır. Kıdem tazminatı davaları iş mahkemelerinde açılır. Bulunduğunuz yerde iş mahkemesi yok ise Asliye hukuk mahkemelerinde bu davayı açabilirsiniz. Asliye hukuk mahkemeleri bu davalara iş mahkemesi sıfatıyla bakar.